Utanmadan, sıkılmadan buraya kadar geldin değil mi? Tabii yani. Kocanın içeri tıkıldığını görmek istiyorsun değil mi?
Ne diyorsun sen ya? Niye beni suçluyorsun? Benim suçum ne?
Sonunda dediğini yaptın değil mi? Kurtuldun mu vebalinden ha? Rahat mısın?
Seni ben ihbar etmedim Hüseyin.
Bırak yalan söylemeyi. Ya çocuğun babasını kırk yıllık kocanı harcadın sen ya. Adaletmiş. Bu mu senin adaletin ha?
Şimdi anlaşıldı. Niye banka hesaplarına ulaşamıyorum? Ne yani? Sen şimdi bütün bunları yaparak, bizi zor durumda bırakarak ailenden intikam mı alıyorsun?
Madem sizin için Hüseyin yok, Hüseyin'in parası da zenginliği de yok artık. Bitti.
Yazıklar olsun sana Hüseyin. Yazıklar olsun. Seni ben ihbar etmedim ama her kim ihbar ettiyse çok iyi etmiş biliyor musun? Sen bunu çoktan hak etmiştin. Hem suçlusun hem güçlüsün. Şu kalıba bak. Senin kalıbına tüküreyim bir adam. Puh.
Sürüneceksiniz, sürüneceksiniz. Aç kalacaksınız. Sürüneceksin sen Zümrüt.
Ee, akşam gelirken ne alayım oğluma?
Hala oğlum diyorsun ya. Kızım olursa ispiyonlarım ama seni onu.
Öyle mi? Sen niye benim arama giriyorsun prensesimle? Allah Allah. İspiyonlarmış. Akşama ne yapalım sevgilim? Nereye götüreyim seni yemeğe?
Yani ne gerek var özel bir yere gitmeye? E, dünden yemek yapmıştım, onları ısıtıp yeriz. Hem israf da olmasın, daha iyi.
Tamam. Sen nasıl istersen öyle yapalım.
Tamam.
Doğru söylüyorsun, israfa gerek yok. Hadi gir bakalım içeri, üşüme.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Gir hadi gir.
Doğum gününü unuttum sandın değil mi? Baban gelmeden daha çok iş halletmemiz lazım. Önce gideceğiz, hediye alacağız. Sonra kafeye gideceğiz. Sonra tekrar eve döneceğiz. Sonra da parti için hazırlık yapacağız. Elimizi çabuk tutmamız lazım. Ama önce senin biraz karnını doyuralım. Hmm.
Benim sana bir işim düştü. Bir ricam olacak.
Emriniz olur Ferit Bey.
Estağfurullah. Şu Mirza denen adam var ya, onu bir araştırsana sana zahmet. Neymiş, neyin nesiymiş bir öğrenelim. Hiç gözüm tutmadı o herifi.
Hallederim ben. Siz merak etmeyin.
Sağ ol. Haberini bekliyorum. Bir şeyler öğrenince ararsın beni. Eyvallah.
Yok niye tüm dosyaları odana topluyorsun ki? Herif hep inat, hep inat ya. Vay. Bu tarafa gel.
Biz detaylı finansal analizimizi yaptık. Önerilerimizi size sunmuştuk. Anlaşma tamamdır bizim açımızdan. Ha, detayları uzun uzun konuşuruz tabii ki. O zaman ortaklık işlemlerine bir an önce başlayalım.
Tamam Necip Bey, hayırlı uğurlu olsun. Tabii bu arada değerli yatırımcımız Özdemir Bey'le de bir an önce tanışmak isteriz.
Kendisi sağlık sorunları sebebiyle bir süreliğine daha yurt dışında Adnan Bey. Münzevi bir hayat sürmek istiyor. Ama tanışma talebinizi elbette kendisine ileteceğim.
Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Özdemir Bey kim? Gerçekte böyle biri var mı?
Var tabii. Karşında. Aslında kendisi yurt dışında yaşayan bir milyoner. Sen de onun vekilisin. Yani beni sen temsil ediyorsun.
Gel Sinan.
Beni çağırmışsın, hayırdır?
Geç otur oğlum şöyle.
Yok iyi böyle, sağ ol.
Babalar oğullarına küs kalamaz oğlum.
Öyle mi? Evlatlar kalabilirler ama unutma.
Sinan, anneni korumak istemeni çok iyi anlıyorum. Ama bu bizim aramızdaki bir mesele. Biliyorsun karı koca arasına girilmez derler. Çünkü gerçekten orada ne olup bittiğini kimse bilmez.
Baba hadi sadede gel hadi. Açma şu mevzuyu da canını sıkarım.
Pekala. Otel inşaatına yeni bir ortak aldık. Buralara yatırım yapmak isteyen birisi. Paraları var.
Güzel, hayırlı olsun.
Güzel olan işimize hiç karışmayacaklar. Yani bu da demek oluyor ki bütün sorumluluk sende olacak. Top sende. Hadi bakalım göster kendini.
Nasıl? Anlamadım.
Gel. Gel bakalım. Şöyle otur buraya, bu koltuğa. Hı.
Ee?
Otur benim koltuğuma. Artık patron olmaya alıştır kendini. Bu otel işinde bütün sorumluluk senin olacak Sinan. Burada da yönetim kurulundan aldığımız yetki belgesi. Planlarını yap, hazırlan. En kısa zamanda da seni ortağımızla tanıştıracağım. Sonrasında konuşuruz. Hayırlı uğurlu olsun oğlum.
Kalp Yarası A T V'de.